Arkadaşlar günaydın. Güneş galiba korkmuş, benimle uyumuş bu gece. Günaydın Güneş. Sen korktun mu gece anneciğim? Hı? Benimle mi uyudun? Korktun mu sen? Neyden korktun? Baki Baki'den mi korktun? Neyden korktun anneciğim? <laughs> Bir günaydın der misin? Oo, günaydın anneciğim. Bir günaydın alabilir miyim? Günaydın. Arkadaşlara da bir günaydın der misin? Duymadım. Günaydın anneciğim.